Çok güzel çalıyor. Merhaba.
Merhaba.
Şey, çok güzel çalıyorsunuz da.
Teşekkürler.
Şey, adınız ne?
Ee, adım Ada. Ada Buzlu. Ada Eylül Buzlu.
B, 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 B. Ne? Ne? Tekrar de.
Ada Eylül Buzlu.
Ne, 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 nasıl, nasıl?
Sizinki?
Lina, Melis, Buzlu.
Annenin ismi?
S, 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 Seda.
Kız, kız e, evlenmeden önceki soyadı?
Yıldırım.
Babanın soyadı?
Buzlu. Seninkini de mi?
Evet.
Babamın adı da Ali.
Benimkinin de.
Eyvah, biz ikiziz galiba.
Dur anneme sormalıyım.
Şey, adın, annenin telefon numarası ne?
sıfır beş yüz yedi altı yüz otuz yedi sekiz yüz yirmi dokuz otuz iki.
Benimkinin de. Hadi ara ara ara.
Telefonumu alayım da. Alo anneciğim, merhaba.
Alo kızım, ne yapıyorsun? Gösteri mi hazırlanıyorsun?
Ee, evet anneciğim. Anne, e, senin e, adın neydi çok pardon.
Lina. Lina Melis.
Lina Melis Buzlu diye bir kızın var mı? Var mı? Var mı? Anne. Anne.
Ee, var kızım, evet var.
Tamam, Lina'ya veriyorum o zaman, o da yanımda.
Alo anneciğim.
Alo kızım.
Şey, biz ikiz miyiz acaba?
Evet, siz e, Eylül, adı Eylül Buzlu'yla ikizsiniz.
Hmm, peki babamı verir misin? Babam, bakalım babam ne diyecekmiş.
Tamam. Alo babacığım. Nasılsın? Baba.
<laughs> Şey kızım, ne oldu efendim?
Senin e, Lina Lina Melis Buzlu diye bir kızın var mı?
Yok kızım.
Yok mu?
Kızım yok.
O zaman Lina'ya veriyorum.
Baba, biz ikiz miyiz?
Ee, hayır hayır kızım.
Baba. Ne? İyi de baba, annem ikisiniz dedi.
Ver bana telefonu. Çocuklar, babanız yalan söylüyor. Tamam anne.
İyi.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Demek biz ikiziz ya.
Evet, ne işte çalışıyorsun bu arada?
Ee, benim ee,
Piyanist misin?
Piyanistim ben, sen?
Şey, ben de dansçıyım, bir de köpeğim var hatta burada.
Benim de kedim ama kedim evde.
Şu parkta göstereyim mi köpeğimi?
Yok sana. Bir de benim çok büyük bir resitale çıkmam lazım.
Tamam.
Ee,
Çocuğun yanımıza gelmiş köpek.
arkadaşlar böyle ufak hatalar olabilir.
Evet, yanlışlıkla.
Özür dileriz o yüzden. O zaman hadi devam edelim.
Tamam.
Şey, e, bu arada dans edeceğin şarkıları söyleyeyim hemen. Moonlight yani Ay Işığı Sonatı ve e, benim kendi bestem.
Hmm. Tamam.
O zaman hadi başlayalım.